Yerli malı. Haftamızı açalım, yurda neşe saçalım. Yerli malı dururken yabancıdan kaçınalım. İpek var, yünlü var. Pamuklu var, bezi var. Fabrikalar işliyor, öz malım gelişiyor. Yaban malı almayız, düşünmeye dalmayız. Biz tutumlu oldukça hiç de yoksul kalmayız.
Yerli malı alalım, yabancıdan kaçalım.
Türk malı alınız, Türk malı kullanınız. Türk parası Türk toprağında kalsın. Mustafa Kemal Atatürk.
Kendi malını kullan, kendi çocuğuna gelecek yarat.
Yerli malı tüketirim, ülkemi severim.
Süsleyelim masamızı, kutlayalım yerli malı haftamızı.
Yerli malı giyelim, yerli yemiş yiyelim. Elma, armut, fındık, nar yurdumuzda bol bol var.
Türk malı alınız, Türk malı kullanınız, Türk parası Türk toprağında kalsın.
Yabancıya giden para bir daha geri dönmez. Yerli malı kullanalım, yurdumuza sahip çıkalım.
Yerli alın, yerli satın, ekonomiyi canlandırın.
Yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı.
Yerli malı, Türk'ün malı, herkes onu kullanmalı.
Malı, herkes bunu kullanmalı. Ya bugün avuç açma, yarın sıkışma.
Yerli malı haftamız kutlu olsun.
Yerli malı varken başkalara merak neden? Yerli üretiriz, yerli tüketiriz, ülkemizi güçlendiririz.
Yerli malı kullanalım, ülkemizi kurtaralım.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Tarım alanlarımızı ve çiftçilerimizi koruyalım. Yerli malımızın üretimini arttıralım.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Biz ürettik, biz tükettik.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Muz, çikolataya aldanma, anamurdan şaşma. Yerli muz en güzeli, güzeli, mutlu eder yiyenleri.